Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Hani bazen diyorum ya, ehliyet sanayide verilmeli. Yani bir insan şoförlüğü öğrenmeden önce sanayide ustanın hani tezgahından geçmesi derler ya, gerçekten de öyle olması lazım. Çünkü sürücü kurslarının ne derece eğitim verdiği belli. İşte adam kendi kafasına göre şoförlük öğrenir, onun ne derece şoförlük öğrendiği belli. Sanayide gelip şoförlük öğrenci sanayide ustanın olurunu alıp ondan sonra ehliyet verilmesi lazım. Gerçekten de bu çok önemli bir konu. Buna da sizin destek vereceğinize katılıyorum. Tam da öyle denecek bir arıza. Ya ustam niye böyle diyorsun diyebilirsiniz ama çünkü hepimiz gittik sürücü kurslarına hiç sanayiyle işimiz olmadan ehliyetimizi aldık ama biz hepimiz mi kasap şoförüz diyebilirsiniz ama şimdi anlatacağım videoda gerçekten de bana hak vereceksiniz. Kamerayı bir çevirelim. Aracımız gördüğünüz gibi 1.3 Fiorino. Arabadaki sorun neydi? Arabadaki sorun cartlama vardı viteslerde. Viteslerde cartlama yapıyordu. Aslında bunun baskı balatasını değiştireli fazla olmadı. Yani 20-30 bin kilometre oldu. Görüyorsunuz balatası falan daha en ufak bir şey yok yani. 10 numara 5 yıldız. Yani bu balata en az bir 50 bin 70 bin kilometre arası rahat gider. Peki ustam yani sen bunu ne diye söktün? Yani canım mı sıkıldı yoksa işim mi yoktu söktün diyebilirsin ama arkadaşlar öyleydi. Şimdi onu size söyleyeceğim ama önce şunu söyleyelim. Arabanın vites halatlarına varana kadar hepsi gitmiş. Vites halatları gider mi derseniz gitmiş. Vites halatları yerinden çıkmış. Ne yapmışlar? Vida yapmışlar şu uç kısmına. Şuralara vidalanıyordu. Görüyor musunuz? Bunlar yerinden çıktığı için bunları vidayla tutturmuşlar buraya. Yani ustam niye yerinden çıkar onu da söyleyeyim size. Çok sert vitese takıp çıkarttığınız için. Artı şu boşluğa bakar mısınız? Bakın. Şu boşluğa. Yani vites kulesi dahi bozmuş. Vites kulesini dahi bozmuş. Vites halatları değişiyor. Vites kulesi değişiyor. Ondan sonra baskı balatası değişiyor. Ya ustam bu kadar masrafa ne gerek var? Niye söktün? Madem balatası da iyi diyebilirsiniz. Arkadaşlar şu baskının şemsiyesini görüyor musunuz? Net yaklaştıralım. Görüyor musunuz? Öyle bir set yapmış ki zaten bir aşağıda biri yukarıda, şuralara artık tırnak görüyorsunuz oynamıyor. Yani şemsiyenin baskısı koptu kopacak. İyice de incelmiş. Yazık günah yani. Buradan da anlıyorsunuz zaten. Bakın düz bile durmuyor. Şunlar içeride, şunlar dışarıda. Artı iyice incelmiş. Debriyaj bilyesine bakıyorum. Bu üstü dümdüz olmuş. Bakın bilye aslında bozuk değil kolay kolay. Yani değişeli fazla olmamış ama balatayı yediği için biz söküyoruz. Viteste bunlar azaldığı zaman, yani bu arızayı genelde ya baskı balata bittiği zaman ya da baskı bozulduğu zaman, şemsiyeleri bozulduğu zaman yapar vitesler cartlama bir ile geriye. Şunu görüyor musunuz? Bakın iyice incelmiş. Yazık günah yani. Gerçekten yazık günah. Bu araç sahibine de yazık günah diyelim. Bu bir şirket arabası. Tahmin ettiğiniz gibi.
Oy oy oy, kamerayı bir çek. Arabanın günlük kaç kişi kullanıyor? 5-6 tane kullanıcısı var. Yani kimin kullandığı belli değil. Adam hani işe başlıyor, şoförlüğü yok diyebilirsin. Hemen bunda şoförlük öğreniyor. Ya sonuçta hani derler ya, bu da bir Müslüman malı derler ya. Yani gerçekten de öyle. Ya da bilmiyorum, bu da bir gariban malı mı dersin, ne dersiniz deyin. Sonuçta kendi malı olmadığı için bu şekilde kullanıyorlar. Yazık günah yani. Şoförlüğün yoksa kardeşim benim şoförlüğüm zayıf, ben şoförlüğü bilmiyorum, bana öğretin diyebilirsiniz. Direktmen geçip bu arabada şoförlük öğrenmek pek mantıklı gelmiyor. Sonradan da hani ne yapıyor bu sefer? Araç sahibi üzülüyor. Komple bir dünya masraf edildi. Yani bir arabayı 5 kişi kullanırsa bu hale gelir. Yani benim size tavsiyem gerçekten de öyle. Aracınızı kimseye vermeyin. Aracınızı birisine verdiğiniz zaman herkes sizin gibi aracınızı kullanmaz. Herkes sizin gibi aracınıza bakmaz. Aracınızı verdiğiniz zaman birisine artık masrafı da göz önüne almanız lazım. Sonradan da hani zaten öyleymiş diyorlar. Arızalıymış, bozukmuş diyorlar. Benle alakası yok diyorlar. Sizin de başınıza gelmiştir. O yüzden arkadaşlar siz siz olun. Kesinlikle arabanızı birbirinize kimseye vermeyin. Bu arabayı yazık günah değil mi? Baskı balatası, şanzımanı, vites kulesi, halatları, şunu en kötü 15-20 bin lira masraf oldu. Yani kim karşılayacak bunu? Gidip o aracı kullananlardan mı alacaksın? Tabii ki araç sahibi karşılayacak. Kimse üzerine almıyor. O yüzden araba kiminse onun oldu artık yani bu masraf. Yazık günah değil mi ya? Gerçekten yazık. Yani bu balatı daha en az bir 50 bin 70 bin kilometre arası gider aslında ama baskı bozulduğu için bu bozulmuş yani viteslere geçmiyor. Peki niye söktü? Niye bozuluyor ustam derseniz arkadaşlar ben söylüyorum size, giderken ayağınızı debriyajın üzerinde basılı tutmayın. Ayağınızı debriyajın üzerinde basılı tuttuğunuz zaman kamerayı bir çevireyim. Şöyle basılı tuttuğunuz zaman bu bilye sürekli bıraktığınız zaman bu şekilde duruyor. Biraz baskı uygulamadan ama ufaktan basılı tuttuğunuz zaman bu bilye sürekli sürekli baskı yapa yapa yarımda tuttuğunuz zaman sıyıra sıyıra bu hale getiriyor. Yazık günah değil mi yani? O yüzden aracınızı bilmediğiniz kişilere ya da veyahut da hatta ve hatta kimseye teslim etmeyin arkadaşlar. Yoksa canınız yanar, yazık günah diyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.